Ben Isparta'ya gidecektim. Sabah 7.30'dan beri buradayım. Isparta'ya gitmek zorundayım. Ve lakin ben bu kalabalıkta nasıl çıkabilirim? Çıkamam. Ve şuna bakar mısınız? Sosyal güvenlik denen hiçbir şey yok. Tabii mesafe korunmuyor. Hiçbir şekilde duyarlı insanlarımız duyarlı olmuyor. Tabii ki de korkuyorum abi. Sabahtandır uzak tutuyorum kendimi. Yani şakaya alınacak bir iş değil.
Yetkililer bağırıp çağırıyor, efendim birbirine yaklaşmayın, virüs var. Bu kalabalık ne diyorlar? Bu kalabalık bir çare bu herkes kendi evinde oturmuş.
Gaziantep abi.
Gaziantep'e gideceksin. İznini falan aldın mı?
Yok, izin almak daha para bilemiyorum. En başa gittim, sıra orada zannettim. Sonradan geldim buraya, sonra sıra burada dedim maşallah. 250-300 falan vardır. İnşallah akşam olmadan gelir.
Tamam, bir şey olursa haberleşiriz, tamam.
Onları iptal etti diyor. Bu nasıl iş lan?
Niğde Bor'a gideceğim ben. Antalya'da oturuyorum. Niğde Bor'a gideceğim. Ya geçen sene orada kaldım. Yazın gidiyorum ben oraya da. Burada yalnızım. Orada tarla falan ekiyor. Tanıdıklar var. Orada kalıyorum ben. İşte onaylanma bekliyorum ama zor diyorlar biraz. Yok, valiliğe gittim. Valilik buraya yönlendi. Otogardan veriyorlar diye. Memur beyler var. Burası aşırı, aşırı yoğunluk var. Şeyi koruyun diyor. Mesafeyi koruyun diyor. Millet birbirine yapıştı. Ne mesafe? Çoğunda da aslında çok duyarsız gerçekten de insanlar. Neden? Çünkü o hiç mesafeyle alakası yok. Maskede hemen hemen kimsede maske diye bir şey yok. Yeni yeni vardır. Mesafeyi nasıl koruyacaksın ki? Tam da otogarın girişine de iki tane masa atmışlar. Memurlar işlem yapıyorlar. Giriş de oraya yığılma oluyor. Aşırı kuyruk var. 2 gün sürer herhalde bu kuyruk. Ben kuyruğu atlattım, şimdi içeriden gelecek. Onaylanacak, onu bekliyorum.
Sen şunu içeriye götür, içeriye. Bak sevgile ver. Ramazan gelir.